Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ersin Karadeniz. Bir kez daha kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün benim için üzücü bir olay. Çamaşır makinemizin kasnak kayışı yerinden koptu arkadaşlar. Daha önceki videomda yerinden çıkmıştı. Bakın parçalanmış adeta. Görüyorsunuz. Bir de içerisinde o yetmiyormuş gibi bu boru bu alttan bir yerden çıkmış, su tahliye borusu veya artık neyse. E bunu anlayabilmemiz için makinemizin içerisindeki çamaşırı boşaltıp makineyi yatıracağız. Bunun nereden çıktıysa yerine takacağız. Bunun nereden çıktığını ben de bilmiyorum. Ama e, sizlere şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Eğer çamaşır makinesinin tamburu, yani e, içerisindeki çamaşırlar dönmüyorsa ve motor sesi geliyorsa, yani e, makineyi e, kasnağını çeviren motor bu arkadaşlar. Makinenin içerisindeki çamaşırları e, döndüren e, motor bu. Allah'tan motorumuz sağlam. Motor sağlam olduktan sonra çok da üzülecek bir şey yok. üç yüz yetmiş lira gibi bir para. Bu kayışın yenisini alacağız. Bu kayışın üzerinde e, numara vardır. Evet, burada yazıyor. Bu numaralara bakarak arkadaşlar yenisini sipariş vereceğiz. Yerine takacağız. Takması basit. Tek elimle size şu şekilde gösterebilirim. Sadece yöntemini gösterebilirim. Çünkü içerisinde şu an zaten çamaşır varken bu kasnağı çevirmek zaten zor. Bunu bu şekilde takıyorsunuz yenisini aldıktan sonra şöyle çeviriyorsunuz arkadaşlar. Çevirdikten sonra e, bu kayış oturacaktır. E, yapmanız işlem, yapmanız gereken işlem bu şekilde. Benim için üzücü, birçoğunuz için de belki sevindirici bir video olacak. Çünkü e, bir önceki videomda bu makine yine kasnak kayışı atmıştı. Yerinden çıkmıştı. Bu şekilde takmıştık. E, aradan çok fazla bir zaman geçmedi. Kasnak kayışımız maalesef gördüğünüz gibi adeta ikiye bölündü arkadaşlar. E, bunu size paylaşmak istedim. Çünkü sizin de başınıza gelirse öncelikle yapmanız gereken bu arkadaki kapağı açacaksınız arkadaşlar. Arkadaki kapağı açtıktan sonra şöyle bakacaksınız. Zaten kasnak kayışı yerinde yoksa e, takmasını da az önce size gösterdim. Önce buraya takıyorsunuz. Sonra şu şekilde böyle bunu çeviriyorsunuz. Şu an bakın dönmüyor. İçinde çamaşır olduğundan dolayı. Düşünün buna kadar sert, bütün gücümle yaptığım halde bir tur çeviremiyorum. Bu kayışa ne kadar yük bindiğini siz düşünün. Bütün bu yükü e, bu kayış e, üstleniyor ve bu motor çeviriyor. Çamaşır makinenize fazla yük, yani içerisine fazla çamaşır koyarsanız işte kayışınız bu şekilde kopar veya yerinden çıkar. Normalde makinemiz dokuz kiloluk bir makine ama demek ki e, içerisindeki yük biraz e, çamaşır e, fazlaydı. Demek ki bu hale geldi. Arkadaşlar <clears throat> Eşeğe bile e, taşıyamayacağından fazla yük demek ki vurulmazmış. Böylelikle bir videonun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna, hala kanalıma abone değilseniz abone butonuna, videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız oradaki zili tıklayın. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere.